Atakum Belediyesi'nin sosyal dayanışma projelerinden biri olan Paylaşım Merkezi, kentteki ihtiyaç sahiplerinin yanı sıra Samsun ve Türkiye genelinde zor durumda kalan herkese ulaşıyor. Samsunluların bağışladığı kullanılmayan kıyafetleri tasnif ederek Atakum'daki ihtiyaç sahiplerine ulaştıran Paylaşım Merkezi, Elazığ, Artvin, Giresun ve İzmir'de yaşanan doğal afetlerin ardından afetzedelere de yardım eli uzattı. Koronavirüs salgınının ardından Atakum Belediye Başkanı Cemil Deveci'nin çağrısıyla Samsunlu yardımseverlerin katkılarıyla hazırlanan gıda kolileri pandemi döneminde işsiz ve açsız kalan yurttaşlara umut oldu. iki bin yirmi süresince kentteki ihtiyaç sahiplerinin yardımına koşan Atakum Belediyesi Paylaşım Merkezi'nin gıda kolileri üç yüz elli kilometre kare genişliğindeki ilçenin her noktasına ulaştı. Kentsel yerleşim alanlarının yanı sıra tüm kırsal mahallelere giderek zor durumdaki yurttaşlara yardım eli uzatan Paylaşım Merkezi ekipleri, temel gıda ürünlerini içeren on binden fazla koliyi ihtiyaç sahiplerine teslim etti.